Aliağa Bilim Fest'ten herkese iyi günler. Röportajlarımız hız kesmeden devam ediyor. Hocam dilerseniz önce sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Doçent Doktor Nazihan URSAVAŞ, Trabzon Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim.
Merhabalar.
Trabzon'dan geldim bugün buraya. Ee, burada e, atölye lideri olarak su döngüsü oyunu oynatıyoruz çocuklara.
Evet.
Ee, çocukların her biri e, birer su damlası olarak e, su döngüsünün nasıl hareket ettiğini aktif tabanlı e, hareket ederek e, tüm vücutlarıyla öğreniyorlar. Ve en sonunda da, etkinliğin sonunda da e, bir şema çizerek gerçekte su döngüsünün nasıl gerçekleştiğini bu şekilde görmüş oluyorlar.
Aslında bayağı eğlenceli gözüküyor buradan.
Çok eğlenceli. Aslında tabii daha e, geniş zaman olduğunda daha etkili, e, daha e, aktif bir şekilde öğrenmelerini de sağlıyoruz. Ama kısa süreli olsalar en azından e, o hareketin nasıl gerçekleştiğini, nereden nereye gittiğini rahatlıkla görebiliyorlar.
Kesinlikle. Peki hocam, Aliağa'daki gençler Aliağa Bilim Fest'e geldikleri zaman onları nasıl bir ortam karşılıyor?
Burada gerçekten e, çok güzel, çok renkli, çok canlı, çok e, hareketli bir ortam var. Birçok atölyemiz var. E, bu atölyelerde çok farklı alanlardan hem bilimsel bilgiyi eğlenerek e, e, ve deneyimleyerek öğreniyorlar. E, onlar için çok farklı deneyimler aslında, birebir yaşam becerileri anlamında da çok farklı deneyimler kazanıyorlar. E, ben e, bütün okulların mümkün olduğunca şartlar el verdiğince e, festivale katılmalarını tabii ki de tavsiye ediyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Röportajlarımız devam ediyor. Herkese iyi günler.